İkinci derece denklemler 3. Bu videomuzda iki soru üzerinden ikinci derece denklemler konusunu inceleyeceğiz. İlk sorumuza bakalım. 3x kare artı 5x eksi 1 eşit 0 denkleminin kökler toplamı A, kökler çarpımı b olduğuna göre a artı b kaçtır? Bir ikinci derece denklemde kökleri ayrı ayrı x1 ve x2'yi bulmadan köklerin toplamını ve köklerin çarpımını bulma formüllerimizi hatırlayalım. Bunun köklerine x1 ve x2 diyecek olursak, x1 ile x2'nin toplamı eksi b bölü a'dır. X1 ile x2'nin çarpımı c bölü a'dır. Bir ikinci derece denklemde kökler toplamı ve çarpımının nasıl bulunduğu aklımızdan hiçbir zaman çıkmamalıdır. X1 artı x2 kökler toplamına burada a denmiş. Buradaki a bizim bu a'mız, bu b'miz, bu c'miz. Bilerek karıştırma olsun diye formülleri biz AB üzerinden ifade ediyoruz. O da gitmiş kökler toplamına AB gibi değil kafa karışıklığına neden olmaya çalışmış. Eksi b bölü a'yı uygularsak buradaki b'miz 5 olduğuna göre eksi 5 bölü 3. Bu kökler toplamımız. Kökler çarpımına b demiş. B burada c bölü a eksi 1 bölü 3. Bizden bu a ile b'nin toplamını istemiş. A artı b eksi 5 bölü 3 ile eksi 1 bölü 3 toplarsak eksi 6 bölü 3, o da bölündüğünde eksi 2 sonucunu bize verir. Gelelim ikinci sorumuza. X kare eksi 4x artı k eşit 0 denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Bu şekildeki bir söylemi gördüğümüz zaman a'nın da x1 artı x2 ve x1 çarpı x2'yi yazmalıyız. Sorunun devamını okumaya bile gerek yok. Bunları yazma alışkanlığımız başlarsa aşağıdaki sorulanla bunlar arasında bir ilişkinin bize hep sorulduğunun farkına varacağız. X1 artı x2 eksi b bölü a. Burada b'miz eksi 4, a'mız 1. 4. X1 çarpı x2 c bölü a. C'miz k, a'mız 1. K. Hemen anladık ki bu denklemde köklerin toplamı 4, köklerin çarpımı k. Bize 2x1 eksi x2'nin 5 olduğunu vermiş, k'nın kaç olduğunu söylüyor. Şimdi elimizde bunlar var, bir de bu veri verilmiş. Şu x1 artı x2'yi getirip şunun altına koyarsak ikisini yok etme metoduyla çözüp x1 ve x2'yi kolayca bulabileceğimizi görürüz. Bu şekilde bir ikinci derece denklemde denklemin kökleri x1 x2 dendiği an bunu yazan bir kişi verilene ve yazdıklarına bakıp ne yapması gerektiğini zaten otomatikman anlar. Hiç bunları yazmadan sürekli soruya bakarak ne yapmam gerekiyor düşüncesiyle hareket edenler ikinci derece denklemlerde genelde zorlanan kişilerdir. Buradaki x1 artı x2 4'ü getirip bunun altına yazacak olursak alt altı topladığımızda x2'ler birbirini götürüyor. 3x1 eşittir 9 geliyor. X1 buradan 3 geldi. X1'i götürüp burada yerine yazacak olursak karşıya atarsak x2 de 1 geldi. Bizim k'yı bulmak için x1 çarpı x2, buraya x'ine de x2 yazmışım. X1 çarpı x2 k'ya eşit olduğunu biliyoruz. X1 çarpı x2, x1'imiz 3, x2'miz 1 olduğu için 3 çarpı 1, 3 eder. Demek ki buradaki k değerimiz 3'e eşittir. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.